Çıtır çıtır ateş, orman derin nefes, kazan kaynar duman göğe serin heves. Tencere dans eder kömür altta teller, köz üstünde hayat doğa hep özler.
Günaydın dostlar. Bugün neredeyim? Çok güzel bir yerdeyim. Kocaeli Gebze ilçesine bağlı Denizli köyündeyim. Sağ olsun kamp grubumdan bir arkadaş burada beni davet ettiler. Bahçelerinde çekim yapmama izin verdiler. Biliyorsunuz bu dönemde ormanlara girmek yasak. Ormanlara girmek yasak olduğu için de biz de sizlerden gelen isteklere göre hareket etmeye başladık. Neden başladık? İşte böyle güzel bahçesi olan, güzel yerleri keşfedebilen insanlarla, dostlarımızla beraber yemek tarifleri vermek için buradayız. Yer çok güzel. Şöyle size etrafı bir göstereyim. Harika bir yer, çok güzel bir yer. Döndükten sonra da yavaş yavaş içeriye girelim. Bakalım neler var. Hadi gel takip et. Ben tabii ki gelir gelmez buraya kuruldum. Hemen çadırımı kurdum. Her ne kadar burada tiny house da olsa sağ olsunlar orada yatabilirsin demelerine rağmen ben orada kalmadım. Çünkü kamp ruhunu içime işletmek zorundayım. İçime işletirsem daha güzel yemekler, daha farklı yemekler yapabiliyorum. Gelin size ortamı gezdireyim. Çadırım burada, aracım burada, ekipmanlarımı kurdum. Harika bir çekim ortamı. Size sağlayacağım bunu. Harika bir çekim yapacağız burada. Çok farklı yemek yapacağız. Bakalım beğeneceksiniz inşallah. Gördüğünüz üzere burada çok güzel bir dere akıyor. Bu derenin kenarındayız. Harika bir ortamda, harika bir yerde bugün yaptığımız yemeklerin denemesini bu yer sahibi yapacak. Bakalım beğenecek mi? Siz de yaptıktan sonra beğenecek misiniz? Benim için mühim olan o. İnsanların zevk alması, insanların görmesi, hissetmesi harika oluyor. Tamam, hadi devam edelim. Çekimlere başlayacağız birazdan. Gel bakalım ne o? Evet dostlar, gelir gelmez bir şeyler keşfettim, ne keşfettim? Bunu hemen size göstermem lazım. Burada harika semizotları var. Gerçi bugünkü menümde, tarif menümde bu yoktu ama bu semizotlarını burada görünce dayanamadım. Bir semizotu salatası yapmak istedim. Hemen bunlardan biraz toparlayacağım. Bakalım semizotları nasıl bir lezzet katacak yemeklerimize. Hadi göreceğiz. Şu semizotların güzelliğine de baksanıza. Harika, doğal ortamda yetişmiş çok güzel semizotları.
İşte bunları toplayıp çok güzel bir fresh salata yapacağım. Evet, Gipsy Life TV'nin açık kamp mutfağı izleyicileri, bir tarife daha hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yemek yapacağız. Bugün ne yapıyoruz? Lokanta usulü orman kebabı. Tamamen lokanta usulü. Birkaç tane lokantada özellikle aşçılarından aldığım bir tarif bu. Yani sadece bir tanesine bağımlı kalmadım. Kimisi unlu yapıyor, kimisi unsuz yapıyor, kimisi salçalı yapıyor. Ama ben öyle bir şey yaptım ki hepsini beraber harmanladım. En güzel malzemelerini birbirine katıp çok güzel bir tarif ortaya çıkarttım. Bakalım İnşallah yapınca siz de beğeneceksiniz. Beğendikten sonra abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı, iyi ya da kötü hiç fark etmez. Ki neler yaptığımızı bilelim. Kötü yapıyorsak ona göre kendimizi geliştirelim. Tamam mı arkadaşlar? Yani mühim olan bu zaten. Kendini geliştirerek gidiyorsan bu işte yol almaya başlıyorsun. Hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş malzemelerimizi sayalım. Ondan sonra yavaş da pişime başlayalım. Çünkü bugün bayağı bir fırtınalı gün var. Çekim uzun sürecek. Tahminim öyle. Bakalım inşallah. Evet dostlar, malzemelerimiz neler? Orman kebabı yapmak için. Çok güzel, tamamen külbastıdan yaptırdığım kuşbaşı, kuzu kuşbaşı özellikle. Hem yumuşak olması için hem de etlerin kendini çekmemesi için güzelce mühürleyerek yapacağım onu. Tereyağımız var, karışık garnitürüm var. Siz bunları tek de havuçla patatesi ayrı yaparak da yapabilirsiniz ama ben dediğim gibi bugün biraz hızlandırılmış çekim yapacağım çünkü hakikaten büyük bir fırtına var. Yani belki dallardan veya arkamdaki jenerekten görüyorsunuzdur. Yani ayakta bile zor duruyorum yani. Soğanımız var, sarımsağımız var, suyumuz var, zeytinyağımız var ve çok güzel baharatlarımız var. Baharatlarımız tamamen yerinden, kekik Uludağ'dan, işte biber Gaziantep'ten, tuz kaya tuzu, karabiber değirmenlik. Çok güzel. Tamam. Şimdi bunların hepsini beraber bir araya getirmeye başlayalım. Tamam. Çok güzel bir çekim olacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu yemeğimiz için yarım soğan bize yeterli olacak. Onları iri küp şeklinde doğrayacağım. Yemeklik olacak. Yani öyle söyleyeyim. Dediğim gibi yarım soğan yeterli. Evet, soğanlarımızı yaptık. Ve içine şöyle iricene bir diş sarımsak. Onu da güzelce soteleyeceğim. Şöyle baştan ikiye böleceğim. Sonra küçük dilimler halinde soteleyeceğim. Çok da küçük yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani ağzınıza gene bir lokma gelmesi lazım aldığınızda. Aa, bu sarımsakmış demeniz lazım. Onun için ben biraz daha iri kıyım yaptım. Bakalım. Şimdi bunları pişirmeye geçeceğim. Sarımsağım hazır, garnitürüm hazır. Garnitürümü güzelce bir yıkayacağım etlerim olurken. Onun için baştan ocağa geçiyorum. Hadi bakalım, devam. Evet, lokanta usulü orman kebabımı ben güveçte yapacağım. Güzel bir toprak güveçte. İlk baştan şöyle ocağımın üstüne alacağım. Ocağımı bir yakayım. Ocağımı yaktıktan sonra içine 2 çorba kaşığı kadar zeytinyağı boşaltıyorum. Şöyle güzelce ne? Bu yeterli olacak. Ve bir tatlı kaşığı, hemen bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı içine atacağım. Şöyle. Diğer tereyağımı da en son içinde kekikle güzelce kavurup ondan sonra yemeğimin içine vereceğim. Hadi bakalım. Tabii bu <laughs> havada da şunu söyleyeyim, nasıl pişecek onu da ben de çok merak ediyorum. İnşallah lezzetli olur. Bugün rezil olmam. Sonuçta bir yere geldik, misafir edildik. O misafirlikte de bu yemeği yapacağız dedik. Bakalım İnşallah lezzetli olur. Dua ediyoruz. Evet arkadaşlar, en sonunda yağım az da olsa <laughs> kızarmayı başardı, ısındı. Şimdi etlerimizi mühürlemek için şöyle koyalım. Etlerimiz biraz mühürlendikten sonra şöyle söyleyeyim, hemen soğanlarımı koyacağım içine. Fazla pişmesini beklemeyeceğim etin. Evet arkadaşlar, etlerim hemen mühürlendi. Çok fazla da pişirmedim dediğim gibi. Zaten çok da alev verimli alamıyorum ama sonuçta bu yemeği bitirmek zorundayım. Sizlere de sunmak zorundayım. Şöyle güzelce bir daha karıştırdıktan sonra soğan ve sarımsaklarımı vereceğim. Evet, şöyle güzelce bir daha karıştırıp soğanlarım tamamen yumuşayıncaya kadar, böyle pembeleşti falan demiyorum. Yumuşayıncaya kadar devam edeceğim. Evet, soğanlarım yumuşamışken, hafif böyle kıvamına geliyorken hemen sıcak su yapmam gerekiyor. Şöyle hemen hemen üstünü, bütün malzemeyi koyduktan sonra üstünü yarım parmak geçecek kadar veya bir serçe parmağı geçecek kadar bir su ilave edeceğim. Onun için sıcak suya ihtiyacım var. Çünkü bu havada, bu rüzgarda maalesef bu şekilde yapmam lazım. Siz ılık su da koyabilirsiniz. Yemeğiniz daha lezzetleri birbirine karıştırır. Eğer sıcak su koyarsanız fazla lezzetleri karıştıramazsınız. Soğuk suyla, genelde ben ılık suyla hep karıştırırım ama burada maalesef ılık suyun tekrar kaynamasını beklemek çok uzun süre alacak. Onun için suyumu ayrı yerde sıcak yapacağım. Siz ılık suyla yapın. Tamam, daha lezzetli olacak. Evet dostlar, etlerim güzelce yumuşadı. Soğanlarım güzelce yumuşadı. Onlar bu şekilde güzelce yumuşamışken hemen garnitürümü içine veriyorum.
Güzelce garnitürle de biraz yoğuracağım. Ondan sonra baharatlarımı vermeye başlayacağım. Etler pişerken, şey yaparken ben özellikle tuz ve baharat eklemiyorum. Böyle yemek şeklinde yaptığım ürünlerde. Tuzu en son suyunu verdikten sonra veriyorum. O zaman böyle sertleşmiyor ya da rengini kaybetmiyor garnitürler. Daha lezzetli ve daha göze hitap ettiği için ben o şekilde yapıyorum. Tabii sizin de ayrı fikirleriniz varsa o şekilde siz de yapabilirsiniz. Evet sevgili izleyiciler, bunlar da güzelce garnitürlerim kendini çekti. Suyum da zaten bu arada ısındı. Dediğim gibi tamamen ben sıcak suyla yapıyorum. Üstünü bir serçe parmağı geçecek kadar su ekleyeceğim. Ondan sonra diğer malzemelerimle devam edeceğim. Evet, suyumuzu da ilave ettik. Suyumuz hafif kaynamaya başladı. Böyle fokurdamaya başladı. Fokurdamaya başlar başlamaz hemen baharatlarımı koyuyorum. Karabiber, tuz ve çok az da kırmızı toz biber koyacağım. Renk vermesi için. Ve birçok ustam, bu işi yapan ustalarım, lokantacılar çoğu unu etle beraber veriyor ama birçoğu da etle beraber vermiyor. Yani eti baştan buhalayıp bulamaç yapıp ondan sonra mühürlemeye veya pişirmeye geçmiyorlar. Ben nedenini söyleyeyim. Bunu birkaç kişiden çünkü dinledim. Unu etle beraber pişirmeden önce çiğken bulamaç haline getirdiğiniz zaman, onu güzelce şey yaptığınız zaman eti direkt ateşe verdiniz mi üstünde böyle ciğerinde üstünde olur ya, hafif böyle kaymakımsı bir malzeme oluşuyor undan dolayı. İşte ben onu olmasın diye unu sonradan veriyorum. Yaklaşık bir çorba kaşığı kadar un ilave ettim. Bu yeterli zaten. Yani böyle bana daha lezzetli gelmişti yaptığımda. Güzelce tekrar karıştırayım. Evet, şimdi güzelce karıştırdım, harmanladım. Pişime bırakacağım artık. Yavaş kapağını kapatıp pişime bırakacağım. Yaklaşık 20 dakika daha pişecek içinde. Suyunu biraz çekecek. Daha lezzetli olması için suyundaki bütün garnitürlerin lezzetini de etin içine vermesi için özellikle yavaş ateşte bir 20 dakika daha pişireceğim. Ama tabii pişirmeden önce merak ediyorsunuz, kekik niye koymadım? İşte kekik şu anda gelecek. Yaklaşık 1,5 çorba kaşığı kadar tereyağımı şöyle Alacağım ve içine tane kekik koyacağım. Kekiği de özellikle bu şekilde yapıyorum ki o tereyağının içine iyice nesin. Tamamen et ve garnitürlerle ayrı bir tat olsun diye yapıyorum bunu. Size de tavsiyem o. Bunu güzelce pişirdikten sonra yemeğime ilave edeceğim. İçine 4-5 tane daha güzelce tane karabiber atacağım ve kapağını kapatacağım. Tamam, hadi bakalım. Evet, şöyle 10-15 tane kadar tane kekiğimi de atıyorum ve kapak kapatma zamanı gelecek. Son kez bir daha karıştırayım güzelce ve kapanış. Yaklaşık 20 dakika bu şekilde güzelce pişsin diye. Hadi bakalım, piştikten sonra asıl en güzel, en harika yeri lezzet testi, sunum. Benim en sevdiğim yer, etçi bir adam olarak. Evet sevgili dostlar, yemeğim pişerken şöyle bahçede bir tur atıyordum. Bir baktım bir sürü semizotu bahçede yetişmiş. Dedim ki bununla tam mevsimi, tam zamanı, hemen bir salata yapayım yanına kebabımın. Bakalım nasıl olacak. Şöyle hemen güzelce yıkadım bunları. Ben ince saplarını da kullanıyorum. Ama bunlar biraz kalın olduğu için ayıracağım. İnce saplıların saplarını da kullanacağım tabii ki. Şöyle. Evet, otlarımı, yapraklarını, saplarını hepsini ayırdım. Şimdi şöyle iki diş bir sarımsak alacağım.
Doğanın tadı, yanında semizotu, ferah mı ferah, açık kamp mutfağı, hayat bir telaş. Bir tutam tuz, bir kaşık umut, bu tarif efsane, herkes bulur kurt. Bağlama sesiyle ruhu besleriz, doğa bizim aşçımız, bize şenlenir.
Evet, sarımsaklarım da hazır ve arkasından yoğurdu. Evet. Tuz
Çıtır çıtır ateş, orman derin nefes, kazan kaynar duman göğe serin heves. Tencere dans eder kömür altta teller, köz üstünde hayat doğa hep özler. Orman kebabı ruhumda yanır, tabakta
ve tabii ki en güzeli hakiki zeytinyağı.
semizotu, ferah mı ferah, açık kamp mutfağı, hayat bir telaş.
Evet. İşte doğada ve bahçede olmanın faydası. Yemeğim hemen hemen hazır. Birazdan sunum yapacağım. İyicene kaynadı. O arada hemen şurada bahçede topladığım semizotlarıyla güzel bir salata yaptım. Tam mevsimine göre bu sıcak havada en güzel yenecek salatalardan bir tanesi. Tamam. Hadi şimdi sunuma geçelim. Evet sevgili izleyiciler, işte geldik son noktaya. Bakalım nasıl oldu? Kapağını açar açmaz harika bir koku geldi. İnşallah lezzeti de aynı o şekildedir. Kendime güzel bir servis yapayım. Evet. Harika bir görüntüyle harika bir yemek. Arkadaşım da çok güzel sarma yapmış. Çok leziz. Yanında harika gideceğine inanıyorum. Evet, en güzel an. Harika. Tam çocukluğumda lokantalarda yediğim lezzetten olmuş. Ben dediğim gibi orman kebabı bu mevsimde et yemeği olarak harika gidiyor. Kamp yerinde de böyle pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Yanında harika bir semizotu salatası da yapabilirsiniz. Çok harika gider. Fresh, sıcak ve fresh harika olur. Size de böyle şekilde tavsiye ediyorum. Hele dolmalar inanılmaz. Harika. Kusura bakmayın. Bizim de mesleğin en kötü tarafı bu. Sizin karşınızda yemek. <laughs> Ne yapalım? Buna da şükür. Evet arkadaşlar, bir çekimin daha sonuna geldik. Yemeğimiz hazır. Artık soğutmadan bu yemeği bitirmek istiyorum. Bir sonraki çekimde tekrar beraber olmak için tekrar beni beğenmeniz, beni takip etmeniz, abone olmanız için çok farklı yemeklerle geleceğim. Şimdilik benden bu kadar. Bir Açık Mutfak serisinde daha beraberdik. Hoşça kalın.
Yanında semizotu, ferah mı ferah. Açık kamp mutfağı, hayat bir telaş. Sıra sıra sebze, renk cümbüşü sahne. Patates, havuç, bezelye birer bahane. Elde bıçak hızlı, ritim olur dizi şef. Doğanın kendisi bu mutfak bizim izi. Koku sarar her yanı, dertler kaçar anı bir.